Okulumuzun depreme dayanıklı olmadığı gerekçesiyle boşaltılması, çocuklarımızın güvenli bir güveni için doğru bir adımdı. Ancak bu adımın ardından sorunun çözümü için atılması gereken diğer doğru adımlar maalesef atılmadı. Öğrencilerimiz on yedi Kasım'dan bu yana Edirne birinci Murat Anadolu Lisesi'nin fiziki koşulları yetersiz, sağlıksız ve güvenlik açısından riskli bölümüne yönlendirilmiştir. Okulun genel şartları düşünüldüğünde birinci Murat Lisesi binasının birinci Murat Lisesi öğrencileri için de sağlık koşulları açısından taşınmadığı görülmektedir. Okulumuzda ayrılan bölümlerde ise sınıflar dar, havasız, teknolojik donanımdan yoksundur. Teknolojik altyapı bulunmamaktadır. Yapılmasının da mümkün olmadığı söylenmiştir. Isıtma sağlanmadığı için öğrenciler soğuk ders sınıflarda ders görmektedir. Tarihi yapı nedeniyle gerekli donanımlar kurulamaz durumdadır. Yangın merdiveni bulunmaması can güvenliği doğrudan tehlikeye atmaktadır. Bu şartlarda eğitim görmek isteyen bir çocuğun bile motivasyonunu kaybetmesi kaçınılmazdır. Nitekim birçok öğrencimiz günlerdir okula gitmemektedir. Çocuklarımızın okula devam etmediği bu süreç eğitim haklarının fiilen engellenmesi anlamına gelmektedir. Nitelikli ve uygun bir geçici çözüm ortadadır. on dokuz Kasım'da okul idaresi ve veliler olarak Edirne Hasan Sezai Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni yerinde inceledik. Bu okulun fiziki koşullarının öğrencilerimizin geçici yerleşimi için daha uygun olduğu açıklaması öngörülmüştür. Bu nedenle İl Eğitim Müdürlüğü'ne uygun bölümün Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi öğrencilerine tahsis edilmesi yönünde resmi dilekçe sunuldu. Lütfen. Bu süreçte tek ve ortak talebimiz çocuklarımıza geçici süreyle nitelikli ve güvenli bir eğitim ortamı sağlamaktır. Edirne Valiliğimiz biz velilere yapılan görüşmede sorunun çözümü için ek süre talep etmiştir. Ancak üzerinden dört gün geçmesine rağmen herhangi bir somut adım atılmamıştır.
Bu süreçte çocuklarımız okula devam etmemekte, eğitim hakları kesintiye uğramaktadır. Bu durum hem çocuk hakları sözleşmesinde hem de anayasanın kırk ikinci maddesinde açıkça aykırıdır. Talebimiz net ve ivedidir. Biz veliler olarak çocuklarımızın üstün yararı için bu sürecin takipçisi olmayı sürdüreceğiz. Taleplerimiz şunlardır. Nitelik bakımından uygun bir okula en yakın örneği olan Hasan Sezai Anadolu İmam Hatip Lisesi olmak üzere öğrencilerimizin geçici olarak yerleştirilmesi, fiziki ve güvenlik açısından yetersiz mevcut binanın kullanılmasına derhal son verilmesi.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Geçici çözümlerin değil, çocukların sağlığını ve eğitim hakkını önleyen kalıcı ve bilimsel çözümlerin hayata geçirilmesi. Bugün kutlama değil, yüzleşme günüdür. Eğer çocuklarımızın güvenliğini ve eğitim hakkını korum-, koruyamıyorsak, Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutlamamız mümkün değildir. Bu nedenle bugün burada bir kutlama değil, bir hatırlatma, bir uyarı ve bir çağrı yapıyoruz. Çocuklarımızın sağlıklı, güvenli ve çağdaş standartlara uygun bir okul ortamına kavuşması için gereken düzenlemeler derhal yapılmalıdır. Tüm bu düzenlemelere yapılana dek talebimizi kararlı bir şekilde dile getirmeye devam edeceğiz. Ve çocuklarımızı birinci An-, birinci Murat Anadolu Lisesi'ne göndermemeye devam edeceğiz.